Buradaki kazı çalışmaları bizim için çok önem arz ediyor. Çünkü İstanbul'un muazzam bir tarihi geçmişine ışık tutan bir çalışma var burada. Hani binlerce yıllık tarih derken öyle gerçekten bunu burada hissetmek mümkün. Ve özellikle çok eski tarihte çok da yerleşim alanı olarak bilinmeyen Beşiktaş civarında bile bunları rastlıyor olmak daha da muazzam. O zaman İstanbul'un ne kadar kıymet arz ettiğini, zemin altında ne kadar değerler olduğunu anlamamız gerekiyor. Bu aslında bugünün felsefesine vereceği mesaj her yönüyle attığımız her adımın ne kadar dikkatli atılması gerektiğine de işaret.
İstanbul'da ilginç bir şekilde arkeolojik bakımdan çok az araştırılmış yerlerden. Bunun nedeni şu. Daha sonraki dönemlerin, yani büyük imparatorluklar döneminin anıtsal yapıları, tabii bütün ilgi odağı haklı olarak onlar çektiği için sanki İstanbul'un arkeolojisi sur alanı için, yani tarihi yarımadadır ve Galata'dır. Onun dışında önemi yoktur. İmajı bir kere İstanbul'lara yerleşmiş. Ama İstanbul çevre metropol alanında bütün devirlerin izleri vardı.
İstanbul çok erken yerleşilen, aslında büyük bir höyük, üst üste tabakalanmalar var ve tabii çok önemli bir şehir, çok kalabalık bir şehir. Bu şekildeki kent merkezlerinde metro gibi ya da farklı imar faaliyetleri çerçevesinde çalışma yapılırken bir şeyler çıkarsa kazı yapılabiliyor.
Beşiktaş'taki kazılarımız da yine bir ulaşım projesine, yani Mahmut Bey, Mecidiyeköy, Beşiktaş metrosu kazılarına yönelik bir çalışma. Bu da yine şehrin en işlek yerlerinden birinde kazı yapma imkanı tanıdı bize.
Beşiktaş'taki kazılar aslında çok ilginç sonuçlar doğurdu. Bu çalışmalar sırasında kentin yakın geçmişine ait bazı mimari kalıntılar, altyapı kalıntıları, yine o bölgedeki sivil mimarlık örneklerinin temel kalıntıları açığa çıkartıldı. Yaklaşık 60 santimlik bir dolgu içinde Roma, Bizans buluntuları dışında herhangi bir mimari buluntuya rastlamamıştık. Ancak onun da altında asıl Beşiktaş tarihini çok daha gerilere çeken bir buluntu grubuyla karşılaştık ki yuvarlak taş dizelerinden oluşan bir mimari açığa çıktı.
Biz bunun muhtemelen bir dere yatağı olma ihtimalini düşündük. Yani buraya bir dere akışıyla veya denizden Karaya doğru gelen dalgalarla getirilen, taşınan taşlar olabileceğini düşündük ama kazı devam ettikçe bunların belli bir form verdiği, yani yuvarlak halkalar şeklinde ve birbiriyle de ilişkili bir plan verdiğini görünce bunların kurganlar olduğunu tespit ettik. Kurganlar daha çok Kuzey Karadeniz ve Orta Asya step kültürüne ait bir mezar geleneği. İstanbul'da hiçbir şekilde bulunan bir şey değil. İlk tuncu bulmak başka bir sevinç, çok büyük bir sürpriz ama bunun bir de kurgan olarak karşımıza çıkması da başka bir ilginç sürpriz.
Araziye girdiğinizde iç içe yuvarlaklar halinde çok böyle mistik bir hava var. Ben yukarıdan her baktığımda epey şaşırıyordum. Yani içinde çalışıyordum. Sonra merdivenlerle yukarı çıkıp geriye dönüp baktığımda, çünkü yukarıdan baktığınızda evler gibi görünüyor. Ölülerin evleri ama çok farklı bir havası var Beşiktaş'ın.
Beşiktaş Meydanı benim için de bir sürpriz oldu. Hiç orada böyle bir, onlara ait bir mezarlık alanı, bir kurgan mezarlığı alanı oraya nasıl sığdığını, nasıl olduğunu, yani benim hiç yani orada öyle bir şey çıkacaktıysa çıkmaz derdim. Gerçekten bir kurgan mezarlığı çıktı. Onların oradaki yani steplerde binlerle kazıyla tanıdığımız bir kültür. İşte mezar tiplerini, ölü gömme adetlerini vesaire gayet iyi biliyoruz. Hatta bunların Trakya'daki izlerini de ben biliyorum. Birkaç kere gelip geliyor bu çobanlar. İstanbul civarında da en yakın bunların Selim Paşa'nın arkasındaki sırtlardan tanıyorduk. Yani Silivri civarında biliyorduk.
Kurganların bir kısmı monumental, önemli kişiler için yapılıyor. Büyük bir kurgan kazıyorsunuz, bir kişi çıkıyor. Mesela Silivri'deki Cambaztepe biraz öyle bir kurgan. Beşiktaş'taki bir kurgan mezarlığı bir yuvarlak mimari içerisinde yakılmış insanları da gömüyorlar, yakılmamış insanları da gömüyorlar ve bunları üst üste gömüyorlar. Arada bir kültürel geçiş yok. Arada bir zaman, ne kadar zaman farkı olduğunu henüz bilmiyoruz. Bu da bir kültürün bu alanı uzun bir süre kullandığını gösteriyor.
Tabii normal basit toprak mezarlarda bulundu ve bu mezarlar içinde çıkan hediyeler, mezar buluntuları üzerinde sürdürülen çalışmalarda aslında bunların kurgan tipi bir mezar olduğu ve milattan önce 3. bin yıla tarihlendiği tespit edildi.
Kemikleri laboratuvara kaldırıyoruz. Öncelikle bir kuru temizleme yapıyoruz. Çünkü kemikler üzerinde iz bırakan hastalıklar çok lokal. Bunlar yıkandığında bozulabiliyor. Daha sonra bunları tek tek yapıştırıyoruz, kırılanlar varsa, ve daha sonra tekrar biyolojik ölçülerini alıyoruz. Çalıştığımız alanın demografik eğrisini çıkarmaya çalışıyoruz. Yani burada kaç tane erişkin var? Bu erişkinlerin cinsiyet ve yaş dağılımı nedir? Ölüm yaşlarını da tespit ediyoruz. Dişleri üzerinde çalışarak diş sağlığı, beslenme hakkında bilgi elde edebiliyoruz. Yani ölülerden yola çıkarak yaşamış olan toplumun bir simülasyonunu ortaya koymaya çalışıyoruz.
Şu an masanın üzerinde gördüğünüz eserler de kazı alanındaki kurganlardan elde edilen şu çanak çömlek grubu özellikle buluntular. Hemen sağ taraftaki taş balta ve diğerleri de kurganların yanından elde edilen buluntular. Geç Tunç ve Demir Çağı'na ait olduğunu biliyoruz. Diğerlerinde ilk Tunç Çağı'na ait eserler olarak bilgilerinden tespit ettik. Çok önemli buluntular. Tabii farklı olan şu önde gördüğünüz hemen iki tane figürin var. O figürinler bugüne kadar dünyada, yani bizim yaptığımız araştırmalarda ele geçen diğer figürinlerden gerçekten çok farklı bir özellik gösteriyor. Bunlar kurganlardan birinde ayakları birbirine dönük şekilde mezar içine konumlandırılmıştı. Bulduğumuzda tabii gene söyleyeyim, hepimiz çok heyecanlandık. Çünkü hem tip olarak, form olarak hem de bezeme olarak çok farklı. Yurt içi ve yurt dışından uzmanlara da sorduk. Geldiler kazı alanında bize bu konuyla ilgili yardımcı olmaya çalıştılar ve bu tipte hiçbir figürün örneğine rastlanmadığını söylediler. Şu anda bizim için açıkçası bu esrarını koruyor. Şurada gördüğünüz figürünlerin üzerinde tamga denilen, hatta ön Türklerde veya Orta Asya'daki değerlendirmelere göre, tanımlamaya göre tamga denilen bezemeler yer almakta. Runik alfabeye çok yakın tipler. Başı sanki bir yaprak şeklinde betimlenmiş. Altta yine kabaca tanımlarsak şematik, çocukların çizdiği gibi kollar, bacaklar ve vücut gövde şeklinde çizgisel bir motif var. Tek bir mezarda çıkmış olması önemli bunun. Diğer mezarlarda olmamasının bir anlamı olması lazım. Yani ya bir yönetici veya bir Dinsel önemi, anlamı olan bir ferdinin mezarı olması gerektiğini düşündük. Onun dışında özel örneklerden biri burada gördüğünüz askos tipinde dediğimiz bir kap formu var. Sanki bir deriden mamul eser gibi, üzerindeki desenlerinden sanki dikiş atılmış gibi görülüyor. Bunun daha net bir örneğini burada görebiliriz. Deri taklidi kaplar şeklinde, bakın şurada hemen dipte sanki bir deride bu dikiş atılmış gibi ve ağız kenarına da aynı şekilde. İlk bulduğumuz alandaki taş eser, yani tarih öncesine ait daha doğrusu bir balta. Bunu görünce zaten o heyecanı hemen yaşamaya başladık. Dedik ki ya burada demek ki tarih öncesine ait bir kalıntıya denk geleceğiz. Ondan sonra biraz daha da titiz çalışıp işte burada gördüğünüz bir bölümünü gördüğünüz buluntuları ortaya çıkardık.